Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün size hareket yapmaya geldik.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün size hareket yapacağız. Herkese merhaba şimdi. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün size hareketler yapacağız.
Tamam. Ben seninkiyle yapayım.
Arkadaşlar ilk Yiğit hareket yapıyor. Herkes sıraya sıra yapacağız. Bazı hatalarımız olacak. Biz acemi diyeceksiniz ama gerçekten acemiyiz. Bu bizim ilk videomuz. Bir arka kaldırma olacak mı? Olmadı. Sadece frenledi.
Güzel driftler geliyor arkadaşımızdan. Yiğit'ten Maple Pet arka kaldırma gelmiyor, ön kaldırma geliyor. Vay, çok güzel bir arka kaldırma ama gerisini getiremedi Yiğit arkadaşımız. Çok güzel driftler atmayı biliyor Yiğit arkadaşımız. Evet.
Kadircan Yiğit'in bisikletini al.
Ne yapayım? Oğlum ben seninkiyle kaldıracağım arkaları falan.
Bin sadece. Sen ilk Yiğit'inkini kullan.
Oğlum ben sonuncu yaparım kamerayı sen bana ver.
Tamam. Yiğit arkadaşımız hareketlerini gayet iyi başarıyla yapıyor. Sen tutma.
Sen geç. Yiğit. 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 Evet, Mert arkadaşımız sırası geliyor ve hareketlerine başlıyor. Fark ettim. Çok pis düştü şeye.
Mert beni haber.
Maple Pet ön kaldırma gelecek mi? Ön kaldırma bekleniyor Mert'ten.
Ön.
Oğlum bir şey kaldır lan.
Önü kaldır. Arkayı ya da.
Arkayı da kaldır, önü de.
Ön bisikleti istesin en iyisi ya. Onları rahat edemem.
Aynen.
Mert. Sen mi bineceksin?
Kime vereyim?
Bana.
Mert'e.
Gözüne sok.
<laughs> Allah Allah.
Kaç erken kaç. Ne? Kalkmıyor değil mi?
Allah.
Oğlum ben ne zaman kameraman olacağım? Sen olmayacaksın. Ya. Sen olacaksın. Şu bisikleti al diğerine. Kendim.
Nasıl?
Ne yapayım? Ne yapacağım? Dur daha değil, daha değil.
Hareket ismi söyleyin ki yapayım.
Bir ön kaldırma istiyoruz. Evet, ön kaldırma başarılı. Oo, mükemmel drikler. Can, kafana göre takıl kanki. Ne?
Üstüne çok yapıyor.
Evet. Önümde bir tane arka kaldırır mısın?
Kaldırın.
Gayet iyi, başarılı arka kaldırıyor. Şimdi arkadaşımız Yiğit giriyor. Sıra Yiğit'te. Sahne Yiğit'indir. Can arkadaşım, gelir misin sen? Yiğit'i çek.
Kaç tur? Arka gelecek mi kaldırma? Vay, güzel bir arka kaldırma.
Oğlum bu ne olmuyor ya?
Mert'in Bianchi'sinde daha güzel oluyor. Reklam yapma.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah eğleniyorsunuzdur arkadaşlar çünkü güzel bir şeyler yapıyoruz. Mert arkadaşımız çok güzel bir şeyler yapıyor. Evet, Mert arkadaşımız çok güzel patinajlar atıyor. Bu sefer Yiğit arkadaşımıza dönüyoruz. Bir kaydırma gelecek mi? Kimden geliyor Yiğit? Wow! Çok güzel bir arka kaldırma. Arka kaldırma gelecek mi Yiğit arkadaşımızdan?
Ben gidiyorum.
<coughs> Tamamdır. Yiğit. Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Ne oldu?
Kamera.
Ne oldu?
Kamerayı al.
Ne kastı ya?
Hı. Hangisi?
Seninki.
Hı, nasıl kastı ya?
Ya frene basınca kastı.
Hı.
Kaydı, ön teker üstünde kaydı.
O bana doldu. Mert! Orada bok var. Bok var, git de bak.
Vay! Maple Pet arka kaldırma geldi Mert arkadaşımıza.
Niye Maple Pet diyorsunuz?
Ne bileyim, uyduruyorum işte.
Maple Pet'ini seviyorum.
Mert! Gereksiz konuşmaları kaldıracaksın değil mi?
Sağ işte. <laughs> Ah. Mert, Kadircan'la değiş.
Sen şu dolabı çek. Mert girdiğinde ben gireceğim sana. Çünkü ben Mert'inkini alacağım. O yüzden kaldıramıyorum.
Başla.
Kadircan, seni sahneye davet ediyorum.
Tabii ki.
Signorita.
<laughs> Çok mersi. Çok kibarsınız Mert.
Nasıl baby?
İyi. De biraz geç algılıyor kamera abi, ona göre. 8 dakika oldu.
Kadir kanki hala kafana göre.
Unutma Ergen.
Arkayı çek.
Senin kaldıracağın. Ho iyi.
Mükemmel.
Harikulade.
Merhaba.
Oğlum çok geç algılıyor. Ben mi giriyorum? Ben çekme lan. <laughs>
Oğlum benim elim ağrıyor ya.
Evet, kameramızın arka planında yedek bisikletler, tamir seti ve mükemmel bir manzara. Size videonun sonunda teker teker kişileri ve bisikletleri tanıtımını yapacağız.
Bir de getirmedim.
Yiğit kendi bisikletine bin. Şimdi sahneyi Yiğit'e veriyorum. Can arkadaşım, durabilirsin.
Bir dakika. Arkaya. Arkaya bak.
Sahne senindir Yiğit.
Bak tekerin. Tekerin arkasına bak.
Evet, patinaj show. Yeah, manyadı bisiklet. İşte benim bisikletim. Ne bekliyorsunuz? Kadir.
Güzel atıyor mu lan? Değişmiş lan yeri. Tut tut tut. Yeri değişmiş lan. Mert arkadaşımız. Taş var önünde.
Hadi canım.
Zıplat arkaya arka. Süper.
Hadi ben gidiyorum.
Yiğit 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 kamera. Gerizekalı haklısın.
Oğlum elim ağrıyor ya.
Kaldırmaktan mı?
Hayır şeyden önüne sıkmaktan.
Oğlum keşke bisiklet eldivenimi alsaydım ya.
Benim var.
Nerede? Yanında mı?
Evde. Evde. 11 dakika oldu.
Güzel lan.
Hadi abi devam. Can çok geç algılıyor bu. Farkındasın değil mi?
Patinaj atıyor, bir saniye sonra çıkıyor.
Evet.
Oha bak bak bak. Yiğit arabaya bak.
Hı. Mazda.
Mert arabaya bak.
Ha biliyorum onu ya.
Onu zoomlasana bir.
O çalışınca arkası kalkıyor onun.
Ha.
Ha, o şeylerden. Arabalardakinden.
Oğlum ben de yapayım.
12 dakika. Sıkmayın lan.
Mert, ben sürmeyeceğim. Bisikletleri de bisikletleri de ayağa kaldır seninki. Bisikletinin başına geç. Arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Son olarak size söz verdiğim gibi bisikletleri tanıtacağım.
Umarım beğenmişsinizdir.
Ayağı indir, ayağı indir. Evet. İlk Yiğit arkadaşımızın bisikletini tanıtıyorum. Kendisi normal bir bisiklettir. Yarış ve şehir bisikleti adı olarak geçinir.
21 can.
Adı üstünde BMX bisikleti de olarak geçer.
21 vites. Arka ön fren gayet iyi tutuyordur. Yiğit arkadaşım son sözünü söyle.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Evet. Kadircan arkadaşımın bisikletini tanıtıyorum. Normal bir sadece şehir bisikleti. Kendisinin değil, sadece arkadaşımızdan aldık. Shaker model. Kendisi 18 vites.
Evet tamam.
Vites. Kadircan arkadaşım son sözünü söyle.
İnşallah beğenmişsinizdir. Hareket yapmaya çalıştık. Acemi olduğumuzu düşünebilirsiniz. Daha yeni başladık bu işe. BMX alacağız ileride. Onlarda da video çekeriz. Evet. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu benim bisikletim. Kendisi arazi yarış bisikletidir. 21 vites, arka ön fren gayet iyi tutuyor. Arkadaşlar son sözüm olarak inşallah beğenmişsiniz diyoruz. Görüşürüz diğer videolarda.
Terk etme.